Seçim hezimetine uğrayan Kemal Kılıçdaroğlu'na istifa çağrıları artık daha yüksek tondan yükseliyor. Parti içindeki ayaklanmanın fitilini her alanda değişim mesajıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ateşlemişti ve olağanüstü kurultay çağrısı da cabası oldu. Ancak C H P Genel Başkanı İmamoğlu'nun aksine olağan süreci başlatacağız açıklaması yaptı. Bunun bir geçiştirme politikası olduğu ve kurultayı yerel seçimler sonrasına bırakmayı planladığı iddiası var. Seni tekrar İstanbul'dan aday göstereceğiz söylemleriyle Ekrem İmamoğlu'nu ikna etmeye çalıştığı da konuşulanlar arasında.
Burada Kemal Kılıçdaroğlu istifa sloganları atıyoruz.
Bu mücadelenin öncüsü olmayı sürdüreceğiz.
Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç asla beklemeyeceğiz artık.
Kılıçdaroğlu istifa çağrılarını yanıtsız bırakıyor, olağanüstü kurultay talepleri karşısında top çeviriyor. Yedili koalisyona rağmen yaşattığı hezimet sonrası başlayan parti içi derin hesaplaşma ise ona rağmen gittikçe büyüyor. En büyük kavga genel başkanlık koltuğu için. Başrolde ise Ekrem İmamoğlu var.
Bu ülkedeki değişim iradesini sil baştan inşa etmek zorundayız.
Kimi zaman açıktan bazen de üstü kapalı istifa et çağrıları ayyuka çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da olağanüstü kurultay talebiyle niyetini çoktan belli etti.
Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz.
Ve babalar oğullarının önünü açmalı diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu da İmamoğlu'nun niyetinin farkında. Bu nedenle ön almak için onu genel merkeze çağırdı. İstanbul için tekrar aday yapacağı sözünü verdi. Seni İstanbul'da tekrar aday göstereceğiz, sen İstanbul'a dön, İstanbul'a odaklan dedi. İmamoğlu'nun bütün enerjisiyle yerel seçimlere hazırlanmasını isteyen Kılıçdaroğlu, diğer başlıklara seçimden sonra bakarız, sen şu anda İstanbul'u almaktan başka bir şeyle ilgilenme dedi. Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nun önünü keserek bu şekilde süreci atlatmak istediği konuşuluyor.
Ben geçmişi temsil etmiyorum. Öğrenilmiş çaresizlikler benim defterimde yok.
Kılıçdaroğlu M Y K üyelerini istifa ettirdi, vitrin değişikliğine gidiyor. Ama C H P içinde İmamoğlu'nu destekleyen hatırı sayılır bir grup, kurmay kadronun değişmesinin yeterli olmadığı görüşünde. Bu nedenle de genel başkan seçimli olağan kurultay için baskı yapmaya hazırlanıyorlar.
Kimse endişe etmesin. Her şey yeniden başlıyor. Unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir. Her sahada, her ortamda değişim.
Hiç kimse hiçbir şey olmamış gibi siyaset yapacağımızı düşünmesin.
Kurultay takvimine parti meclisi karar verecek fakat İmamoğlu'nun ekibi şimdiden kurultay delegeleriyle temasa geçmeye başladı.
Unutmayın, uzun süre koltuğunda oturup koltuğundan kalkmayan insanın yaptığı bir şey vardır.
Şimdi o yolda ne yapacağım? Daha hızlı koşacağım.
İmamoğlu ekibi her ne kadar delegeye sıkı markaj uygulasa da o delegeleri Kılıçdaroğlu kendisi seçti. Bu nedenle şimdilik rahat.